Acımdan da vermişim ya. Oh.
Yuh lan! Şimendifer gibi.
Babalar ya. Şu çayıma kavuştum ya. Hiçbir şey keyfimi bozamaz.
Keyfine diyecek bir şeyimiz yok da. Yörük beyefendi, biraz sessiz mi olsak acaba?
Aa, doğru biraz ses çıktı.
Biraz.
İlyas. Yavaş gözüm. Arkandan atlı mı kovalıyor?
Yok komutanım, derse girmeden aramam lazım.
Ders mi? İlyas kim derse girmeden araman gerek? Hı?
Ders mi?
Ders?
Ben ders mi dedim?
Ders dedin ya.
Yok ben ders demedim.
Dedin.
Ben ne dedim? Ters dedim. Ben ters dedim yani terse girmeden aramam lazım. Hani hatlar bazen ters oluyor. O hatlar ters olmadan aramam lazım. Onu şey yaptım, onu söyledim ben.
İlyas yavaş, ağzın yanacak ya.
Komutanım afiyet olsun.
Bu çocuğun ne sıkıntısı var?
Komutanım sıkıntı değil de ince iş diyelim <laughs> biz ona.
Vay, bizim İlyas'a bak.
Vallahi komutanım bu sefer bizim randevu İlyas abayı fena yakmış. Benden söylemesi.
Tevekkeli. Telefondan ayrılamıyor bizim ata ağızlı komutanım.
Komutanım, affınıza sığınarak söylüyorum da bizim bu sessiz İlyas bu sefer biraz <laughs> fazla gizemli bir şeye burnunu soktu sanırım.
Aşk sakat iş babalar. Aşk sakattır. Var ya, küheylanı sütçü beygirine çevirir. Aslanı kedi eder. Nurlar içinde yatsın kepenekli dedem üç şeyden haz etmezdi. Bak Batur bir, pancar turşusu. İki, deniz göl bilimum sular. Üç, aşk. Sakat sakat iş, aşk sakat iş.
Yemeğini yesen yemeğini.
Ha. Sakat. Bunu tuzsuz kaynatıyorlar, böyle yapışıyor bunu tuz kayna koyacaksın kardeşim kaynatırken. Ah babalar ya. Bilmiyor.
Afiyet olsun komutanım.
Komutanım afiyet olsun.
Bak. Yeni bir rap şarkısı yaptım. Sözlerim ilham kaynağı da Haydar Yüzbaşı.
Ha, sen diyorsun ki ben kaşınıyorum değil mi?
Abuş ne alakası var ya?
Ya Candaş ne demek ne alakası var ya? Sürekli senin yaptığın şeyler yüzünden ben azar yiyorum. Ben istemiyorum.
Bir dur dinle. Kendini müziğe ver. Hisset. Gel.
Tamam hadi başla.
Ha, tamam gel benimle. Bak.
Yok, yok, yok.
Antikadır antika, dağda aslan evde kedidir adeta. Fırsat vermez düşmana, indirir onları tek yumrukta. Yörük Haydar Yüzbaşı, kahramanlıktır onun göbek adı. Düşmanın korkulu rüyası, askerin babası Haydar Yüzbaşı.
Oğlum çok iyi olmuş lan. Candaş, sana bir şey söyleyeyim mi? Ben bu parçayı çok sevdim.
Harbi mi lan?
Eline sağlık.
Adamsın lan.
Tuttum ben parçayı.
Eyvallah.
Bravo lan. Bravo. Çok iyi yapmışsın.
Bence de.
Allah.
Vallahi ben de tuttum. Ya şey, ne diyeceğim size peki bundan Haydar Yüzbaşı'nın haberi var mı?
Evet.
Ne? Dinliyorum.
Komutanım.
Komutanım şöyle ki olmasa daha iyi olur.
Evet.
Diyorsun.
Evet.
Ha, siz şey diyorsunuz aslında. Söylemeyelim diyorsunuz.
Evet komutanım söylemeyelim.
Aslanlarım benim ya. <laughs> Yalnız bunun sizin için bir bedeli olur. Biliyorsunuz değil mi bunu?
Bedeli mi?
Bu değişikler ne sırıtıyor, ne yapıyor bunlar?
Benim fantastik ikili yine bir halt etmiştir. Yakında çıkar kokusu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.